Sınıfın güzel ve popüler kızları, çalışkan ve içine kapanık kızla alay etti. Gözlüğünü kırdılar, ona diz çöktürdüler. Kız gözyaşları içinde sınıftan koşarak kaçtı. Tam o sırada kapıdan okulun en yakışıklı çocuğu içeri girdi. Ağlayan kızı gördü ama bir şey diyemedi. Kız o gece değişmeye karar verdi. Kendine harika bir makyaj yaptı, tarzını yeniledi. Ertesi gün sınıfa adım attığında herkes şoktaydı. Bilerek yakışıklı çocukla çarpıştı. Çocuk gözlerini ondan alamadı. Kız artık görünmez değildi. Popüler kızlar onu gizli gizli izlemeye başladı. Yakışıklı çocuk ona hediye aldı. Aralarında güzel bir bağ kuruldu. Ve bir gün kız ondan hamile kaldı. Çocuk elinde yüzükle diz çöktü, evlenme teklif etti. Bu sahneyi gören eski güzel kız çıldırdı. Öfkeyle gelip kızın saçını çekti. Ama saç peruktu. Bir anlık sessizlik. Sonra çocuk kıza sarıldı ve şöyle dedi: "Senin gerçek güzelliğin dışarıda değil, içerideydi. Ve ben ona aşık oldum." Peki ya siz olsaydınız ne yapardınız? Yorumlara yazın, merak ediyorum.